Hadi.
Baba. Baba baba bir de ekonomi esası tapı.
Gel bakayım. Sen doktor ne dedin?
Beni koluya serum taktı.
Evet.
Sen doktor ne dedin kızım?
Doktor senin maskeni indirdi. Sen ne diye bağırdın?
E kapak.
Kapat mı dedin doktora?
Evet.
Niye öyle dedin?
Doktorları sevdin mi kızım?
Anne.
Seni kim iyileştirdi?
Anne.
Efendim.
Anne doktor beni dövüşü dinledi.
<laughs>
Evet, doktor senin göğsünü dinledi.
Bir de esı.
Neyle dinledi? Neyle? Hangi aletle dinledi?
Esete kop.
Evet, stetoskopla dinledi.
Anne bir de esasını dinledi.
<laughs> Evet, bir de sırtını dinledi.
Bir de eli eli yapın.
Evet, eline iğne yaptılar.
Bir de
Nabız ölçeri hangi parmağına koydu? Nabzını hangi parmağına koydu, inceledi?
e bu.
Hayır, şu parmağı.
Püf bana
Evet, oraya da nabız ölçer koydular.
ve beni esayacı.
Ben seni hep salladım değil mi kızım?
Evet.
Hep ayağımda salladım.
Anne.
Efendim.
Ne? Es. Anne beni saydı.
Evet, hep öyle dedin bana. Peki şey, sen orada doktora ne diyordun?
Anne.
Desene doktor bey diye.
Baba.
Doktor bey.
Baba.